Arkadaşlar merhaba. Lada Samara ile yoldayız. <coughs> Bir yere gideceğim, işim var. Aracımız doksan üç Lada Samara, ilk defa izleyenler için. Şöyle telefonu şuraya takayım ben arkadaşlar. Hem çekelim hem gidelim. Aha. Kamyon fren yapıyor. Çekil la. Bu Lada'larda var ya arkadaşlar, beşinci vites ötmesi kronik sorunmuş ha. Kronik olarak ötüyormuş bunların beşinci vitesi. Dün var ya arkadaşlar, bir babam şey almış, emekli maaşını almış, <laughs> tamam mı? <laughs> Ondan sonra canı da bir pastırma istemiş, söylemesi ayıptır. Kasaba gitmiş pastırmayı almaya. Hacı amcaya. Bunun bir hacı amca var kasap. Dolandırıcının teki anasını satayım. Ondan sonra lan işte eve geldim babamlara. Babamlara bir gideyim dedim. Bize gel dedi. Bizim çocuklar da kay şey gidiler. Kaynana gidiler. Ben de oraya gideyim dedim arkadaşlar, tamam mı? Sesim de duyulmuyor la benim herhalde. Değil mi? Çok ses var bu arabada ya. Ondan sonra kızart şey yapmış. Söylemesem köfte yapmış, patates kızartmışlar. Babam pastırma doğramış tabağın kenarına. Ulan pastırmaya bakıyorum. Çiğ. Pezevenk bize şeyi satmış babama. Kandırmış. Bir de dokuz yüz lira para vermiş ona. Şu bildiğiniz et var ya, kıymalık et arkadaşlar. Kilosu dört yüz liraya satılan. Kıymalığın bir üstü yağsız. Onun üstüne çemeni pastırma şeklinde kesmiş eti. Üstüne çemeni şey yapmış işte, sürmüş. Sıvamış diyeyim ben size, sıvamak gibi. Bir yerde de azıcık kurutmuş, et çiğ anasını satayım. Lan kus kus öldüm dün akşam ya. Hacı amca bize öyle bir kazık attı dün. Vallahi ben şöyle bir karar almaya yakınım artık. Hani diyorlar ya İsrail mallarını boykot edeceksin diye. Yemin ediyorum kazık yiye yiye artık var ya Müslüman mallarını boykota başlayacağım ya. Ulan herkes mi sahtekar olur anasını? Pastırma lan işte, ucuz da satmıyorsun ki.
Babamı kandırmış. Onun da midesi bulandı. Annemin de midesi bulandı. Allah'tan çocuklar yoktu. Benim oğlan pastırmaya bayılırdı. Durum öyle. Hacı amca babamı kandırmış. Kar soğuğu var artık ha. Ama kar bir türlü yağmıyor arkadaşlar. Soğuk ya, şu camı kapatayım. Dün bir de hastaneye gittim. Ben on senedir koku alamıyorum arkadaşlar. O zaman <coughs> başka şehirde görev yapıyordum. Ondan sonra Erzurum'da daha doğrusu şey oldu. Bir grip oldum ben. Ee, evli değildim la o zaman ben. Evliydim de hanım Ankara'da mıydı? Neydi öyle bir şeydi ya. Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Ya on iki sene falan oldu. Doğru. Evlenmek üzereydim. Neyse bir grip oldum ben arkadaşlar. Böyle bir Mayıs ayında grip oldum. Ondan sonra lan nasıl terliyorum ama. Üstümdeki tişörtü çıkartıyorum, sıkıyorum. Su akıyor. O derece terliyorum. Böyle bir grip oldum. O zaman Erzurum Devlet Hastanesi'ne gittim. Ben böyle böyle bak bir hasta oldum diye. Erzurum Devlet Hastanesi'ne gittim. Bir şeyin yok dedi. Enfeksiyon kapmışsın dedi. Gönderdi beni. Koku alamıyorum o günden beri. Pek üstüne düşmüyordum. Pandeminin başında üstüne düşeyim dedim. Hani bu koku mevzuları falan oldu ya pandemiyle birlikte.
Şeyden, tıp fakültesinden Hacettepe'den şey alamadım. Ee, nörolojiden randevu alamadıydım. üç sene sonra aldım bir şekilde. Neyse M R çekildi, tomografi çekildi, kan aldılar, bir sürü bir şey. Sonuç bir şey yok, koku gelmeyecekmiş. Grip sonrası giden kokular gelmiyormuş arkadaşlar, bakın. Grip sonrası koku gidebiliyormuş ve geri gelmiyormuş, haberiniz olsun. Olay onu anlatmayacağım. Hastanede bir sıra var. Bilmem ne sırası, şu sırası, bu sırası. İnanamazsınız. Millet çıldırıyor. Şey yapıyorlar, birbirinin üstüne çıkıyorlar. Kavga, dövüş. Orada çalışan memur, sekreter çıldırdı, bağırıyor, çağırıyor. Allah yardımcısı olsun, amcanın birinin kulağından kan gelmiş. Adam sıra bekliyordu vallahi. Sabah yediden beri bekliyorum diyor. Ben sonuç göstermeye saat üçte gittim. Sabah yediden beri bekliyorum diyor, sekizden beri bekliyorum diyor. Saat üç olmuş hala sonuç gösterir. Şey, adam muayene olacak. Yaşlı adam, seksen küsur yaşında. Şunu sağından mı geçelim lan? Ankara adayı da Turgut Altınok mu olacakmış? Ne yapacakmış? Şurada şimdi Ankara yazısını görünce aklıma geldi. Telefon çaldı lan. Geç kaldık anasını satayım ya. Bir yere gidiyorum da arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar, ben bir yetişeyim ya. Oo, nasıl selektör yapıyor la dayı oğlu. Şu var ya, acayip selektör yaptı, kızdı bize. Neyse görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.